League of Legends şampiyon tanıtımında bu hafta Hazreti Yasuo, Mustafa Yavuz. Nişancı ormancı çıldırtmacı olan Hazreti Yasuo, Kur'an kursunda başarısız olduktan sonra Sihirdar Vadisi'ne katıldı. Hazreti Yasuo, rakibe ve takım arkadaşlarına yaptığı saldırılarla tam bir trolldür. Ayrıca Müezzin Yasuo kostümü de mağazadaki yerini aldı. Hazreti Yasuo'nun yeteneklerine bir göz atalım. Pasifi, ormancı çıldırtma. Hazreti Yasuo ormandayken ekstra saldırı gücü, hız ve çarp kazanır. Mavi veya kırmızı golemi çalarsa bu ekstra hasar kalıcı hale gelir.
A summoner has disconnected.
Q yeteneği, ölümsüz gülüş. Hazreti Yasuo'nun can değeri yüzde otuzun altına düştüğünde bir süre hareketsiz kaldıktan sonra gülerek can yeniler. W yeteneği, flüt. Hazreti Yasuo flüt çalarak karşısındaki rakibi sersemletip onu uzaklaştırır. E yeteneği, Selamlar Türkiye. Hazreti Yasuo bir süre odaklandıktan sonra yükselir ve işaretlediği alana düşer.
Selamlar Türkiye.
Alandaki rakipleri havaya savurup hasar verir. Ultisi, kafa dansı. Hazreti Yasuo odaklanır ve bir kafa dansı yapar. Kafa dansı boyunca hasar almaz ve etrafındaki rakiplere hasar verir.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Hazreti Yasuo şampiyon tanıtımını beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni tanıtımlarda görüşmek üzere.